Ha o kadar da bastı lan. Nasıl vurdular ya?
Terörist, bunu yapan abi terörist. Tek kelimeyle terörist diyorum abi.
Tercih etmedik, reddettik. Hiç seçilmedik, hep seçtik. Tüm resimlerim siyah beyaz, desenlerim delik deşik. Acelem yok, geçin beni. Bitiş çizgisine daha çok var. Rol yapma, hiç sevmem. Durup dururken mahvolacağım ben. İsterken kanımı kurutmak, birdenbire adımı unuttum.
Ve köpek kadar pişmanım. Bir daha bu formayla Rize sınırları içerisine girmeyeceğim.
Bazen farz et her detay kuruntu. Mermerdeki Davut'u da gördüm, tabutumu elimle gömdüm. Yağmur uçtum çok, asırlar önce de vardım, buradaydım. Zannetme ki vaktin bol. Ahtım var, dört duvarın dördünü birden göreceğim. Boş ver kaçsınlar, üçüncü boyutun en dibinde gölgem. Söyle söyle söyle, kibrit yaksınlar, yüzümüze baksınlar. Türümüzün hüznünü anlamayanlar cürümünü ne yapsınlar ki? Yastıklar senden merttir kansızlar. Götün yerse çatış benle, arkandan ağıt yaksınlar.